Şimdi e, genital hematom demiş Eray Hocam ama genital hematomların birçoğu puerperal hematom, yani doğumdan sonra olan hematomlar aslında. Jinekolojik vakalarda görülen o kadar az ki ya da travmadan olanlar o kadar az ki onun için biz doğrudan puerperal hematomları anlatacağız. Aslında nadir gözüküyor. Bakın bir bölü üç yüz ila bir bölü bin beş yüzde bir. Şu anda bizim hastanede ayda bin beş yüz doğum oluyor. Yani ki bizim İstanbul'da en yüksek doğum yaptıran yer. Demek ki ayda bir tane olabilir olsa olsa. Yani o çok değil. Çoğu da zaten küçük, hafif semptomları var ya da yok. Ee, birçoğu hayatı tehdit etmiyor, görülüyor, tespit ediliyor ve gereği yapılıyor. Ee, neden oluyor bu hematomlar? Tabii gebe uterusta damarlanma artıyor. Vulva vajende de artıyor aynı şekilde. Sadece uterusta artmıyor. Dolayısıyla en ufak bir travmada bir hematom oluşabiliyor. Genellikle de zorlu doğumlarda operatif bir doğum gerekliyse ya da epizyotomi yaptınız. Mesela epizyotomileri ben öyle diyorum. Gerekiyorsa küçük yapmayın. Bize hep büyük epizyotomi yapın denilmiştir. Özellikle makat doğum şu anda yapmıyorsunuz ama yine bizim, bizim zamanımızda ayda on beş yirmi makat doğum yaptırırdı bir asistan. O zaman geniş epizyotomi. Çünkü epizyotominin uzaması senin kontrolün dışında oluyor o zaman. Halbuki sen kontrollü olarak büyük açarsan o uzamaz, daha kolay dikersiniz sonra. Yırtılma daha az olur onlarda. Risk faktörleri var. Mesela hiç doğurmamış, zaten e, ilk doğumlar her zaman riskli oluyor. Epizyotominin olması, müdahaleli bir doğumun olması risk faktörü. Diğerleri de risk faktörü ama zaten nadir olan içinde bunlarla daha da nadir gözüküyor. Nerede oluyor? Hematom esas olarak üç yerde oluyor. Vulva, vajen ve retroperiton. Ve bunların birleşimleri. Bağırsakta çok az oluyor. Vulvada hematom pudental arterin dallarından oluyor. Perineyi pudental arter kanlandırıyor. Bunun ön ve arka üçgeni var biliyorsunuz perinede. Bunların süperfisiyal fasyasında bulunuyor pudental arter ve bunların yırtılmasıyla vulva hematomu oluşuyor. Bunları arkada olursa anal fasya, önde olursa da kolles fasyası ve ürogenital diyafragma sınırlıyor. Büyümelerini engelliyor kanamanın.
Vulvanın özelliği daha çok hematomlar cilde doğru büyüyor. Çünkü orada bir yumuşak doku var. Yumuşak doku olan yere büyür hematom. Bu da öyle cilde doğru büyüyor genelde ama bazen öne doğru monsa kadar da büyüyebiliyor. Bakın pudental arter nerenin dalı? Hipogastrin dalı. Yine ön üçgen ve arka üçgende gördüğünüz gibi e, dağılım. Yine vulva hematomları. Tabii ben gösteremiyorum şimdi. Bu açılmış, drene edilmiş ve iyileşmiş bir vulva hematomu. Yine vulva hematomu bakın aşağıda vulvayı kapatıyor. Yukarı doğru giderse biraz vajeni de kapatıyor. O zaman e, sonda koyma gereği oluyor. Çünkü glob da oluyor o zaman. Bu da drene edilmiş bir vulva hematomu. Şimdi vajinal ve paravajinal hematomlar da uterin arterin yırtılmalarından oluyor. Uterin arter ve dallarının yırtılmasından oluyor. Peki uterin arter neyin dalı? O da hipogastriğin dalı tabii. Genelde bunlar forceps doğumda, zorlu doğumlarda oluyor. Ee, burada vajendeki damarlar yumuşak doku içinde ve e, üstlerinde yüzeyel bir fasyada bulunmuyor. Dolayısıyla paravajinal boşluk ve iskiorektal fossada hematomlara neden oluyor buradaki yırtılmalar. Bunlar dediğim gibi yumuşak doku, vajenin yan tarafında yumuşak doku yukarıya doğru gittiği için yukarı doğru uzayabilir ve lümeni de tıkayabilir. Hatta retroperitondan diyafragmaya kadar gidebilir. Burada da arteria uterina'nın dalını görüyorsunuz bildiğiniz gibi. Bakın uterina'nın dalları. Uterina, uterusa girerken, ha burada şeyle gösterebiliriz. E, ikiye ayrılıyor. Yukarı ve aşağı giden dalları var. Vajinal dalı gördüğünüz gibi vajen tarafında. Ayrıca e, daha e, distalinden çıkan vajinal arter var. Bunlar yırtıldığı zaman şuradaki gözeli dokuda ve iskiorektal e, e, fossada hematoma neden oluyor. E, bakın vulva dışarı doğru büyüyor genelde hematom ama vajinal hematom yukarıdaki özellikle vajinal hematomlar yukarı doğru büyüyor. Uterusu bir yana itiyor, vajeni bir yana itiyorlar. Yine burada vulva, burada vulva hematomu dışarı doğru büyürken hiçbir yırtık olmadan vajende hematom olabilir. Bunu aklımızda tutalım. Ya da vulvada hematom olabilir.
Retroperitoneal hematom çok daha nadirdir. Bu da hipogastrik arterin dallarının, birçok dalı var biliyorsunuz, yaralanmasından meydana geliyor. Ee, genelde ama genelde sezeryan sırasında uterin dalların kaçması. Dün bir vaka bizim hastanede gece yapılmış. Öyle miydi bize? Var mıydın sen? Ha, bir tane vaka hocam tekrar açıldı. Muhtemelen uterin dalın kaçmasıyla retroperitoneal hematom olmuş. Tabii ne yapıldı? Hipogastrik arter bağlandı. Ee, ve e, düzeliyor herhalde aslında. İkincisi uterus rüptürü. Bu da yine iki, e, Salı günü Anne Ölümleri Komisyonu'nda bir vaka vardı. Has, İstanbul'da özel bir hastanede. E, beşinci, gebe, beşinci doğum, grand multipar hasta. Ee, öğlen birde geliyor, akşam beşte tam açık olup doğuruyor. Hiçbir şey yapılmamış. Şimdi dosyayı söylüyorum size. Ee, indüksiyon takılmamış, kristaller yapılmamış ve hasta e, vajende yırtık. Üstüne de e, daha sonra hastanın hemodinamisi düzelmeyince açılan laparotomide uterin rüptür ve paravaj, şey, retroperitoneal hematom saptanıyor. Bu hematom saptandığı zaman yapacak şeyleri konuşacağız. Burada yapılanı söyleyeyim. Hipoga-, aynı taraftaki hipogastrik arter bağlanmış ama durmamış kanama. Çünkü venöz kanama, yaygın venöz kanama nedeniyle durduramamışlar. Özel hastane imkanları da yetersiz olduğu için bizim yakında, bize yakın bir hastaneye sevk edilmiş. Orada packing yapılmış. Packing'den sonra kanama bir durmuş ama sonra devamı gelmiş ve üç dört gün sonra packing'e rağmen hasta eks olmuş. Retroperitoneal hematomlar böyle tehlikeli. Evet, bak ne dedik? Ee, uterin arterinin rüptürüyle olabileceği gibi paravajinal e, hematomun diyafragmaya kadar uzanabilir dedik. Orada da aynı şekilde retroperitoneal hematom olabilir. Peki doğumdan başka neyle olabilir? Demin söyledik, genital hematom dedik. Travmalar, antikoagülan bir tedavi alıyorsa, rüptüre ektopik gebelik varsa veya anevrizma rüptürü olursa yine e, retroperitoneal hematom olabiliyor. Kanama şiddetli olur. Dışarıdan hiçbir şey görmezsiniz ama hastanın hemodinamisi bozulur. Eğer batın içi kanama yoksa ve obstetrik bir şey düşünüyorsanız aklınıza ilk gelecek şey retroperitoneal kanama olsun.
Hematomlarda genelde tanı fizik muayene ile konulur. Karakteristik bulguları var. Birazdan söyleyeceğim. İlk yirmi dört saat içinde zaten e, oluşur. Ondan sonra oluşmaz. Hematomun konumuna bağlı olarak ağrı veya ağrı ve veya kitle oluşur ya da asemptomatik olur. E, büyük olanlar demin gösterdim. Vajeni uterusunu yerinden edebilir, e, kaydırabilir ve yine e, devam ediyorsa özellikle arteriyel kanamalar hemodinamiği bozabilir. Şimdi vulvada nasıl oluyor? E, cilde doğru büyüyor, büyüyor dedik. Cilde doğru büyüyüp orada mor refle yapan bir ekimoz daha doğrusu e, yaratarak bir hematomun belirtisi oluyor. Ardından şiddetli ağrı, gergin ve bastırılabilir bir kitle oluyor. Şimdi bir öneri daha. Doğum yapmış bir hasta epizyosu var ya da yok. Epizyosu varsa özellikle gözden kaçabilir. Benim çok şiddetli ağrım var diye didiniyorsa hasta, bu epizyotomidendir deyip düşünüp bakmamazlık yapmayın. Hasta ağrım var diyorsa bakmanızda fayda var. Hematomu kaçırmazsınız o zaman. Genelde vajinal hematomlar rektal basınçla kendini belli ediyor. Ee, tabii eğer fark edilmezse burada da yumuşak doku içinde e, vajene doğru büyümezse özellikle e, hem e, tansiyon düşmesi, e, nabız yükselmesi, şok indeksine e, bakarak e, fark edebilirsiniz ilk bulgu olarak. E, eğer genelde fizik muayenede tuşe ettiğiniz zaman vajene doğru büyüyen kitleyi hissedersiniz. Genelde bulgu budur ve ağrı vardır. Burada bakın hematom, vajinal hematom, paravajinal hematom. Bu hematom intraligamenter olarak e, büyüyebiliyor. Broad ligamentin içine büyüyebiliyor. E, retroperitonda zaten genelde semptom yok. İlk semptomunuz şok olabilir. Onun için e, burada aklı, e, aklınıza gelmeli yani. Şok varsa ve dışarıda elinizde bir bulgu yoksa, batın içi kanama yok, dışarıya kanama yoksa aklınıza ilk gelecek şeylerden birisi retroperitoneal kanama olsun. Bağırsak hematomu bilmiyorum hocam gördün mü hiç, ben görmedim. Söyleniyor. Pek de üzerinde durmayalım. Çünkü Şimdi peki bir görüntüleme yapmamız gerekiyor mu? Genelde vajen ve vulva için bir görüntülemeye gerek yok. E, tomogra şey içinde retroperitoneal e, hematom düşünüyorsanız da lütfen bir an önce tomografi yaptırın. Ultrasonla görmeniz çok zor olabilir. Ultrasonla görülmemesi retroperitonunda hematomun olmaması anlamına gelmez. E, dolayısıyla e, eğer böyle bir düşünceniz, şüpheniz varsa tomografi yaptırabilirsiniz. Onun dışında ultrason, vajen ve vulvada yapacağınız ultrason çok bir şey vermez. Muayene zaten yetiyor. Eğer hızlı büyüyorsa, arteriyel bir kanamadan e, şüpheleniyorsanız e, ya da işte retroperitonda düşünüyorsanız o zaman faydalı olabilir diyoruz. İşte burada aynı görüntü gördüğünüz gibi hematom vajeni ittirmiş, hematom vajeni ittirmiş. Ultrasonda da bunu görüyorsunuz ya da elinizle muayene ettiğinizde vajende kitleyi zaten hissediyorsunuz. Onun için çok görüntülemeye gerek yok. Peki ne yapmamız lazım? Önce hastayı eğer bir e, stabilizasyonu yoksa stabile etmemiz lazım. E, teşhis etmemiz lazım. Yerin boyutunu bilmemiz lazım. E, eğer hasta şoktaysa bildiğimiz önlemler, işte e, kateter tak, sonda tak, sıvı ver. İkincisi tabii testler istenecek. Tam kan sayımı, koagülasyon testleri ve tabii ki eğer hasta yine dediğim gibi büyükse, küçükler zaten e, birazdan e, söyleyeceğiz, konservatif de iyileşebilir. Büyükse kan ürünleri hazırlığı yapacağız. Yine büyükse mutlaka ve mutlaka anestezi, konsültasyon. Ben kendi tecrübemi söyleyeyim. Hematomlarda, doğumhanede yapılan girişimler genelde başarısızdır. Çünkü anestezi verilmez ve hasta da rahatsızdır. Dolayısıyla eğer bir hematom varsa hastayı ameliyathaneye alın. Ameliyathanede anesteziyi verin ve müdahalenizi yapın. Bunun için de öncelikle anestezi konsültasyonu yapın. Eğer sorunu çözemezseniz, bir arteriyel embolizasyon düşünüyorsanız ve hastanenizde varsa lütfen girişimsel e, radyologları da uyarın. Şimdi bunlarla şunu şöyle yapın, bunu böyle yapın diyoruz. Bakın ben de, de kendi deneyimlerimi söylüyorum. Çünkü böyle bir çalışma yok. Yani e, nadir olduğu için genelde böyle randomize kontrollü çalışmalar olmaz bu türlü şeylerde, nadir görülen vakalarda. Üç temel yaklaşım. Konservatif, hiçbir şey yapmazsınız. İzlersiniz sadece. Cerrahi girişim yaparsınız ya da embolizasyon yaparsınız.
Konservatif davrandığınız zaman da hastayı iyi takip etmelisiniz. Eğer büyüyorsa e, tabii ki tekrar cerrahi gerekebilir, embolizasyon gerekebilir. Ne yapıyoruz konservatif yaklaşımda? Analjezik veriyoruz. Seri olarak ultrason, e, seri olarak muayenelerle ve tetkiklerle e, büyüyüp büyümediğine bakıyoruz. Vulvada buz uygulaması, analjezi uygulaması yapıyoruz. Eğer şeyse, kapatıyorsa e, vajeni ve vulvayı, o zaman idrar çıkışını engeller. Sondayı mutlaka takmamız lazım. Hangisine cerrahi girişim yapacağız vulvada? Böyle bir kriter yok. Tamamen kişisel. Ama şöyle bir kriter koymuşlar. Hematom beş santimin üstü, tahminen iki yüz mililitrenin üstünde bir kanama varsa yapabilirsiniz gibi bir kriter koyan var. Nasıl yapıldığını söylememe gerek yok. Genelde açılıyor cidden. Demin gösterdim. Kanama odağı genelde bulunamıyor. Venöz kanama olduğu için e, bulunamıyor. Oralar bo- boşluk bırakmayacak tarzda e, Z sütürler, sekiz sütürlerle kapatılıp e, kapatılıp bırakılıyor. Vajen de aynı şekilde. Vajende de dört santimin üstündeyse boşaltın deniyor. Ee, bu konservatif yaklaşım vulvadaki gibi aynı. Ama demin söyledim, bence genel anesteziyle, lokal dediği genel anesteziyle yapılmalı. Ee, onarım yaparken dikkat edeceğimiz iki şey var. Ölü boşluk bırakmamak, bir de köşeyi daha derine gitmek. Orada yukarıdan gelen bir kanamayı engellemek. Ama tabii burada bir şey var. Özellikle fornixlerde, yan fornixlerde zedeleyebileceğiniz yerler var. Onun için e, rektum, mesane gibi atacağınız sütürlerde ölü boşluk bırakmayayım derken buraları zedeleme ihtimalleriniz var. Bunlara dikkat etmek lazım. En azından bittiğinde bir kontrol etmek lazım. <clears throat> Bu onarım yaptıktan sonra vajende, tabii vajende yırtık çok olabilir. Tamponlayabilirsiniz. Buraya e, e, Bakri koyabilirsiniz mesela. Diğer balonlardan istediğinizi koyabilirsiniz. Ve yirmi dört kırk sekiz saat o balon orada kalabilir ve kanamayı kontrol altına alabilirsiniz. Retroperitoneal hematom dediğim gibi düşünüyorsanız burada en iyi yaklaşım embolizasyon.
Açmadan hastayı tedavi etmiş olursunuz. Ameliyatta açmak her zaman için yarar getirmiyor. Tabii bir şey var. Rüptür değilse hasta. Rüptürse açacaksınız. Şimdi ölen hastada tek taraflı hipogastrik, yani hematomun olduğu taraf hipogastrik, ipsilateral hipogastrik bağlanmış. Acaba ikinci taraf bağlansa değişir miydi? Tedavide böyle diyor. İki, eğer geçmezse iki taraflı da bağlayın deniyor. Ama değişir miydi? Sonuç bilmiyorum. Böyle. Şimdi iki çalışmadan bahsedip kapatalım. Bir tanesi otuz dört hastanın e, yaklaşımını e, e, vermiş. on iki tane e, konservatif, on dokuz tane cerrahi, üç tane de embolizasyon planlanan hasta var ellerinde. Bakın on iki hastanın dokuzunda konservatif olarak iyileşme var. İyi bir rakam. İkisi cerrahiye gitmiş, hatta üçü cerrahiye gitmiş daha doğrusu. O cerrahinin birisi de iyileşmemiş, embolizasyona gitmiş. Son tedavi, son durak. Cerrahi tedavi on dokuzun on beşi iyileşmiş, şey on üçü iyileşmiş, altısı embolizasyona gitmiş. Cerrahiye rağmen iyileşmemiş embolizasyon. Dolayısıyla sonuçta üç planlanırken on embolizasyon olmuş tedavi. Bir e, çalışmada da on üç hasta e, verilmiş. Bu e, yeni bir çalışma iki bin yirmi birde e, retrospektif. Primigravid ile multigravid hastaları karşılaştırmışlar. Multigravid'de anne yaşının, enstrümantal doğumun ve epizyotominin çok önemli olduğunu bulmuşlar. Genelde e, hematom sağ tarafta, epizyotominin olduğu tarafta. E, yüzde elli ağrı var. Genelde yirmi dört saat değil, gördüğünüz gibi iki saatte ortaya çıkıyor, takip ederseniz anlıyorsunuz. Ve e, şiddetli ağrı varsa cerrahi olasılığı artıyor. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.